Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için sofranıza yakışacak pratik ana yemek tarifiyle geldim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle sebzelerimizi soyarak başlayalım. Patlıcanlarımızı alacalı soyalım. Patatesimizi de soyalım ve yıkayalım. Daha sonra ikisini çok çok ince olmayacak şekilde yuvarlak yuvarlak doğrayalım. Patateslerimizi bir tabağa koyalım. Patlıcanlarımızı da bir kaba koyalım. Üstünü geçecek kadar su ekleyelim. Bir tatlı kaşığı da tuz koyup üzerine kapak veya tabak koyup 20 dakika kadar bekletelim. Daha sonra da süzüp peçete yardımıyla kurulayalım ve daha sonra da ikisini kızartma aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir tavamıza yağımızı koyalım. Yağımız kızarmaya başladığı zaman patateslerimizi ekleyelim. Patlıcanlarımız için de aynı yağ kullanacağız. Farklı tava veya farklı yağ kullanmamıza gerek yok. İkisini de arkalı önlü çok çok fazla kızartmadan, kurutmadan aynı yağda kızartalım. Daha sonra patlıcan ve patateslerimizi tabaklara koyup kıymalı harcımızı hazırlayana kadar bekletelim. Bu arada tabaklarımızın altına fazla yağlarını çekmesi için peçete koymayı unutmayalım. Kıymalı harcı hazırlarken tavamıza kıymamızı alalım. Ara ara da karıştırarak suyunu salıp çekmesini bekleyelim. Kıymamız suyunu çektiği zaman yağımızı, soğan ve sarımsağımızı ekleyerek soğanlarımız yumuşayana kadar ara ara da karıştırarak kavuralım. Soğanlarımız kavrulduğu zaman biberlerimizi ekleyelim. Biberlerimiz de yumuşayana kadar karıştıralım. Yumuşayan biberlerimizin üzerine salçamızı da ekleyerek kokusu çıkana kadar güzelce karıştıralım. Ardından domateslerimizi, baharatlarımızı ve sıcak suyumuzu ekleyerek güzelce karıştıralım. Domateslerimizin yumuşaması için 4-5 dakika kadar daha kaynatalım. Ardından altını kapatalım ve fırınlama aşamasına artık geçebiliriz. Bu aşamada tek yapmamız gereken hazırlamış olduğumuz malzemeleri fırın tepsisine dizmek ve fırınlamak olacak. Öncelikle fırın tepsimizin alt kısmına kızartmış olduğumuz patateslerimizin yarısını dizelim. Üzerine de aynı şekilde patlıcanlarımızın hepsini ekleyelim. Kıymalı harcımızı da üzerlerine dökerek patlıcanlarımızın her tarafına eşit gelecek şekilde güzelce yayalım.
Kalan patatesleri harcımızın üzerine dizelim ve üzerlerine kaşar serpelim. Önceden ısıttığımız fırınımızda üstü kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Malzemelerimizi önceden pişirdiğimiz için sadece kaşarlar kızarana kadar fırında bekletmemiz yeterli olacaktır. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken bir püf nokta var. Kaşar fırından çıktıktan sonra çabuk donacağı için fırınlama aşamasını servisten 10-15 dakika önce yapmak. Böylelikle hem yemeğinizi sıcak servis etmiş hem de hiç sorun yaşamamış olursunuz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.